İkizler ve yükselen ikizler 18 Ocak'ta yaşanacak Oğlak Burcu'ndaki yeni ay ile birlikte sizler için derin bir içsel dönüşüm süreci başlıyor. Bu dönem kendi gücünüzü keşfettiğiniz, belki güç anlamını ve kavramını sorguladığınız, teslimiyetle ilgili konuların altının çizildiği bir süreç sizi bekliyor. Bu yeni ayda özellikle kontrolü elden bırakmanız gerektiğiyle ilgili bazı deneyimleri bakış açınızda belki de her şeyi akılla çözemediğinizin, bilgiyle çözemediğinizin bir tık da teslim olmanız gerektiğini kabul ettiğiniz bir süreç deneyimleyebilirsiniz. Yine bu süreç maddi kaynaklarla ilgili ödemeler, borçlar, faturalar, burayı nasıl yönetmek gerektiğiyle ilgili yeni bir yapılanma sürecinin yaşanabileceğini, yine buraya ekstradan ikinci kaynakları, miras, nafaka, tazminat ya da var olan işinizin dışında part-time ya da işte freelance olarak yaptığınız işler varsa buradaki iki iş akışının nasıl ilerlemesi gerektiğini veyahut evliyseniz eşin kaynakları ile ilgili konularda dönüşüm sürecini işaret ediyor olacak. Kontrol etme ihtiyacından ne kadar uzaklaşmanız gerekiyorsa bir o kadar da maddi konular üzerinde kontrollü ilerlemeniz gereken, yine de bu içsel dönüşümde teslimiyete tamamız ama para ile ilgili konularda yaptığınız harcamalar, gelir giderler, kaynaklar, bu alanlarda neye ne kadar para harcadığınız, beklenmedik ani masraflar ya da yapılacak lüks harcamaların sonrasında sizi birazcık zorlaması gibi bir etkinin yaşanabileceğini gösteriyor. Burası dikkat edilmesi gereken konularda. Bir de destekleneceğiniz bir alan var ki burada da aileden gelecek bir destek. Özellikle yaşam alanınızla ilgili, evinizle ilgili maddi manevi bir desteği işaret ediyor. Yine burada aile fertleriyle aranızda olan ilişkinin, bağların güçlenmesi, burada yeni bir disiplin, yeni bir sorumluluk alma ihtiyacı hissedebilirsiniz veya bu sorumluluk size verilebilir. Bu alanda 2026'nın bu ilk yeni ayında sorumluluklarla, disiplinle ve içsel dönüşümle ilgili yeni bir planlama süreci başlıyor olacak sizin için. Tüm ikizler ve yükselen ikizlere bu yeni ayda bol şans.